Duyduk, duymadık demeyin.
Cumhuriyet
Sahur vakti geldi.
Cumhuriyeti.
Güm pata güm pata güm pata güm. Hadi davul çal.
Kim kim pat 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 pat.
Sahurunuzu yapın.
Böyle çocuğum.
Hadi.
Pat pat.
Uyanın, sahur vakti geldi.
Tavuk pati değil mi? Artık o zaman boğazına, üstüne, üstüne, bunu,
Niyetlenin, oruç tutulacak.
oy tutarım. Balık tutarım. Her şey.
Herkes.
Her şey.
Allah kabul etsin. Amin. Güm pata güm pata güm güm güm. Herkes oruç tutsun.
Oy tutun.
Kalkın, sahur vakti.
Hadi, hadi gel. Hadi oğlan. Hadi oğlan.
Allah kabul etsin. Amin.
Amin.